Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin muhteşem bölümünün yepyeni paylaşımlarını, yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve sevdiğimiz oyuncularımızın yeni ve muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu muhteşem görüntülerin, muhteşem paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.